Belki de hayatımdaki en üzücü çekimlerden bir tanesini gerçekleştirdim. Şu anda Çanakkale Ezine'deyim. Biliyorsunuz önceki günlerde bir yangın çıkmıştı burada. O alanı görüntüledim. Oldukça üzücü ve vahim bir görüntü var burada. Geçtiğimiz yıllardaki yangın kadar çok değil ama yine de buradan geçerken bu tabloyu görmek oldukça üzücü. Memleketimizin birçok noktasında olduğu gibi Çanakkale'de cennet şehirlerden bir tanesi. Ezine'deki, yani şu an görüntülediğimiz alandaki yangın da çöp yakıyorlarmış ve sonrasında rüzgarın etkisiyle bu alana yayılıyor. İzmarit, mangal, özellikle ormana yakın noktalarda mangal yakmamaya çalışın. Yakmayın. Yollarda, yolculuk esnasında sigara içiyorsanız sigaranızı bir pet şişenin içerisine doldurun. Pet şişenin içine atın. Yollarda yani gerçekten burada yangın çıkması çok kolay. Bir izmarite bakıyor. Bir izmaritle koca ormanı küle döndürebilirsiniz. Bu mümkün yani gerçekten ve rüzgar da çok kuvvetli, hava sıcaklığı da çok fazla. Kuru otlar tutuşmaya oldukça meyilli. Ama dikkat edelim, yolculuk esnasında ya da piknik yaptığımız sıralarda ormanlık alanlara yakın bölgelerde en ufak bir kıvılcım, havanın sıcaklığı ve rüzgarın da etkisiyle ne yazık ki istemediğimiz yangınlara sebebiyet verebiliyor.